Demir.
Olmaz.
Demir, kaplan, ateş, toprak ya da pars.
Olmaz Aslan, sert sert.
Sart,
Bunlar çok sert, olmaz.
ee, güçlü.
Erkek koyalım mı biz ismini ya? Böyle erkek ama üç tane R'li. Ne diyorsun?
Bebeğin sağlığı gayet iyi. Ancak bilmeniz gereken yeni bir durum söz konusu. Yani hem annenin hem de bebeğin hayati tehlikesinin olduğu riskli bir gebelik ve doğum sürecine giriyoruz.
Senin hayatını riske atamam. Atamam, senin hayatını riske atamam ya.
Biz bir aile kurmak istemedik mi? Ama üçümüz. Sen, ben, bebeğimiz.
Şimdi senin başına bir şey gelme ihtimali olsa ben nasıl yaşarım ya? Ben an- anlamadım ya.
Lütfen Aslan, hiçbir şey olmayacak bize.
Analar her şeyi duyar, bilir, görür. Sen gelin kızı dinle. Onu evladından ayırma.
Aile yeni bölümüyle Salı Show T V'de.